Hey hey, selam herkese, ben Arda. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çalışmalarınız güzel gidiyordur. Benimki gitmedi için üç günde, üç dört gündür video atmıyordum. Bir durum değerlendirme videosu, videosu atmak istedim. Hmm, neden atmadım? Öncelikle çalışamadığım için atmadım. Neden çalışamadığıma da gelirsek hem bir dakika zil çal. Neyse geldim. Ya normalde çalışmayı seven biriyim. Tamam mı? Hani sıkıntı yok. on saatte yirmi saatte okeyim ama e, yani mental olarak kötü olunca <laughs> zor oluyor. Yani bu videoyu açınca fark ettim. Bok gibi bir durumdayız. Hani böyle olunca ne diyeceğimi de bilmiyorum şu an. Ya, işin özüne gelirsek geç kalkıyorum filan. Yani çok şey etkiliyor beni şu an. Geç kalkıyorum. Önümde bir altı saatlik bir vakit oluyor ve yani bu çok az benim için şu an. O saatte ne kadar çalışabilirim ki? Yani diyelim dört beş saat çalışırsın. Ma- güzel gelmiyor ve daha da düşürüyor. Bu yüzden bugün saat yedi şu an, saat yedi kırk ve onda yatmayı deneyeceğim. Artık kaçta yatarsam on ikiye kadar vaktim var ama onda yatağa atlayacağım ben ya da dokuz on gibi. O yüzden sıkıntı yok. Ee, ne diyecektim? Mesela bir şey yaptım. Artık haftalık program yapmayacağım. En azından artık derken en azından üç dört gün yapmayacağım veya bir hafta. Ee, öncelikle düzene sokmam lazım bazı şeyleri. Mesela pazartesi doktora gideceğim. Büyük ihtimalle yine sıkıntı olacaktı haftalık program yapsaydım ama günlük güzel oluyor. Yapmamam gerekenleri yazdım. Daha da yazılacak çok şey var ama ben şimdilik üç tane şeyle kalsın, sıkıntı yok. Ders yaparken Türkçe şarkı dinlememek, yani bu, bu aptallığı yapmayın. Bu aptallığı yapan varsa yapmasın lütfen. <laughs> Ben varım. Artık ben de olmayayım. Kimse olmasın lütfen yani bunu yapmayın ya. Bok gibi bir şey ya. Türkçe şarkı dinlemeyin. Ne gerek var? Depresif depresif hallere girmeyelim. Yani depresif biriyim bu arada normalde. Ama atlatırız onu da. Ee, geç yatıp geç uyanma, yani bu en önemli şeyimiz. Bunun, yani kim mesela gece çalışan biri varsa da bence güzel değildir. Bu devamını getirem-, getiremiyordur. Ya bunu denedim çünkü eskiden geç çalışan biriydim ben. Olmuyor ya. Bilmiyorum. Umarım yapabilen vardır ama. Çünkü hava da sıcak yani şu an. Sıcakta ders çalışılır mı bilmiyorum. Yani çalışılır, mecbur çalışacağız da. Ya ben klimayla olduğum için biraz anlayamıyorum çok kişi. Ee, ders yaparken dikkat dağıtıcı şeyleri masada bulundurmak. Ee, mesela telefon falan bulundurmayayım veya başka bir şey aklıma gelmedi şu an. Benim dikkat dağıtacak bir tabletim var. Mesela şöyle. Ee, <laughs> o da dikkatimi dağıtmıyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu arada sorularınız olursa sorabilirsiniz Discord'dan veya buradan. Discord'da soru cevap kanalını açtım. Orada soru birikir yani. Ben de cevaplarım veya başkası bilen biri. Zaten bilgim olmadığı bir şeyi cevaplamam. Ama geçen seneden ben çoğu kişiye göre e, deneyimli olduğunu düşünüyorum. Ne kadar mezuna kalsam da. Yani ama neyse. Her şey dediğimiz özel işin özeti, her şeye rağmen basmayı unutmayın. E, iyi çalışmalar, başarılar dilerim. Görüşmek üzere.